Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena Muhammeden abduhu ve habibuhu. Amma ba'du fe ya ibadallahi ittakullaha ve ati'uhu innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febima rahmetin minallahi linte lehum velev kunte fazzan galizal kalbi lenfeddu min havlike. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minu mu'lefun ve la hayre fi men la ye'lefu ve la yu'lefu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, okuduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerin ışığında bugünkü hutbemizin konusu Mü'minin yumuşak huyluluğu hakkında olacaktır. Yüce dinimiz İslam'da iman, ibadet ve güzel ahlak bir bütündür. Dinimiz biz müminlere samimiyetle ibadeti devam etmenin yanı sıra güzel ahlak sahibi ve geçim ehli olmayı öğütler. Bilhassa ehlimizle, komşularımızla, akraba ve arkadaşlarımızla iyi niyet, hakkaniyet ve merhamete dayalı ilişkiler kurmamızı ister. Muhatap olduğumuz herkese Allah'ın yarattığı ve gözettiği bilinciyle saygılı ve nezaketli davranmamızı tavsiye eder. Aziz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için en güzel örnektir. O, bizlere erdemli bir kul olmanın ve insanlarla güzel geçinmenin yollarını bizzat yaşayarak öğretmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak huylu, zarif ve ince ruhlu bir insandı. Edep, haya ve tevazu sahibiydi. Çevresindekilere huzur ve güven verir, korku ve endişe yaymazdı. Ailesine ve ashabına karşı yüreği sevgi ve şefkatle doluydu. İyi günde olduğu kadar zor zamanda da sabırlı, hoşgörülü ve affediciydi. Cenab-ı Hak Peygamberimizin bu vasfını Ali İmran Suresinin 159. ayetinde bizlere şöyle övmüştür. Sen onlara Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın, hiç şüphesiz onlar etrafından dağılır giderlerdi. Kıymetli Müslümanlar, Sevgili Peygamberimizi rehber edinen müminler olarak hasbi ve samimi davranmayı prensip edinelim. Vefalı ve fedakar, temiz özlü ve doğru sözlü olmak için gayret edelim. Unutmayalım ki riyakar, menfaatçi, kibirli ve ikiyüzlü kişi Allah katında da, insanlar arasında da sevgi ve değer göremez. İyi huylu bir Mü'minin hayatında kötü söze, kaba davranışa, şiddet ve nefrete yer yoktur. Zira o, İbn Hanbel'in rivayet ettiği Peygamberimizin şu sözünü daima hatırında tutar. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur diye ifade etmiştir. Değerli müminler, hal ve hareketlerimizle birbirimize sükunet, huzur ve muhabbet aşılayalım. Başta eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere güler yüzümüzü, güzel sözümüzü, insaf ve anlayışımızı kimseden esirgemeyelim. Hem kendimiz hem de çevremizdekiler için hayatı kolaylaştıralım. Allah'a emanet olun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam ve mehtelefellezîne utul kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilmu bagyan beynehum ve men yekfur bi âyâtillâhi fe innallâhe seri'ul hisâb. Sadakallahul azim.